Ama Ya biz okula gidiyoruz, tamam mı oğlum?
Arkadaşlar baksanıza. Evet tam.
Bir şeyler var.
Evet arkadaşlar baksanıza.
Çok güzel hissettim.
Mauro Icardi. Brookhaven'da Mauro Icardi.
Burada şeyler var. Tamam, bunları öldürelim şöyle hop.
Şurada Fair yazıyor.
İstersen gel gidelim hayvan. Tamam.
Cimon Galatasaray. Bu Galatasaray'ın hangi forması? 4 yıldızı bu yıldaki forması.
Geçti. Peki kontrolü nasıl ele alacağım? Aa, burada beyin var. Tamam.
Bende bunun forması var.
Aksolot düşüncelerini düzelt. Nasıl yani? Bir dakika bekle.
Aynı formayı diye hatırlıyorum.
Burada boşluklar var. Buraları doldurmam gerekiyor sanırım.
Aha arkadaşım da Galatasaraylı.
Evet, buraları doldurursam ağız açılır ve kontrol odası orada aynen. Burada neye duracağım ama hiçbir fikrim yok. Ve bunlar ne? Oha, bir sürü aksolot gelmiş.
Bir dakika yazayım.
Aa, bu arada sağ yüzecek ve kilitli burada.
10 numara ne alaka? Ve pasma ne alaka?
Oha, bir dakika. Ben size doğru yerlerinizi yerleştirirsem bir saniye. Kontrolden çok yok. Bir saniye yavaş ol. Bak. Anladım. Hepsini doğru yere yerleştirirsem büyük ihtimal kilit açılır. Tamam. Sizi yerinize götüreceğim. Hiç merak etmeyin.
Sarı kırmızı olsun.
Bir aksolotları yerine getiriyorum.
Evet arkadaşlar bunu bir kodla yazdım.
Çekil Tamam. Bir tane daha aksolotumuzu gördük.
Tabi kodu başka kanallardan bulup uygulayabilirsiniz ve bye bye.
Ve bir aksolotumuz. Ve bu da sıradaki aksolotumuz. Şöyle kapatalım.